Korkulan haber bu kez Çanakkale'den geldi. Çanakkale merkeze bağlı Sarıcaeli Köyü ile Bayramiç'e bağlı Yiğitler Köyü'nde öğle saatlerinde yangın çıktı. Alevler önce tarım arazilerinde yükseldi, ardından rüzgarın da etkisiyle ormanlık alana sıçradı. Gökyüzünü bir anda duman bulutu kapladı. Alevler şehir merkezini, dahası Mehmet Akif Ersoy Çanakkale Devlet Hastanesi'ni tehdit etti. Dumandan etkilenen yaşlı bakım merkezindeki elli iki kişi tahliye edildi. Yangın nedeniyle Çanakkale Boğazı trafiğe kapatılırken havadan ve karadan müdahale eden ekiplere bölge halkı da yardım etti. Alevlerin arasında kalan bir itfaiye aracı küle döndü. İtfaiye erleri de canını zor kurtardı.
Eyvah. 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 Patlar mı? Eyvah.
Yangının adresi Çanakkale'nin merkeze bağlı Sarıcaeli Köyü ve Bayramiç'e bağlı Yiğitler Köyü. Alevler öğle saatlerinde köylerdeki tarım arazilerinde yükseldi önce. Ardından rüzgarın etkisiyle ormanlık alana sıçradı ve gökyüzünü bir anda duman bulutu kapladı.
Gidiyor vallahi, hala gidiyor. Tepe yanıyor.
İhbar üzerine bölgeye hemen ekipler sevk edildi. Rüzgarın etkisiyle yayılan yangını kontrol etmek için hem karadan hem de denizden müdahale başladı. Çanakkale Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı çok sayıda ekip bölgeye intikal etti.
İnanılmaz alevler yükseldi. Öbür taraf daha sıkıntılı gördüğüm kadarıyla ben o tarafa geçemiyorum. Burada evler var.
Çanakkale Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri rüzgarın ters esmesi sebebiyle alevlerin arasında kaldı. Alevler üzerlerine gelince itfaiye araçları dar alanda manevra yapamadı. Aracı terk eden ekipler koşarak bölgeden uzaklaştı. İtfaiye aracı küle döndü.
Bak kaç kaç. Eyvah. Eyvah. Bırak bırak aracı, bırak aracı, bırak kaç. Bırak kaç aracı. Arkada minibüs minibüs de kaldı, arkada minibüs vardı.
Bayramiç'e bağlı üç köy tedbir amacıyla boşaltıldı. Yangının kısa sürede merkeze yakın noktalara ulaşması paniği de beraberinde getirdi. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi kampüsü tedbiren boşaltıldı. Radyo televizyon verici kulesindeki iki kişi çıkartıldı. Sarıcaeli Özel Yaşlı Bakım Merkezi'de tahliye edildi.
Yaşlı bakım merkezine ulaştık. Evet, endişelenmiştik. Tam yangının ortası. Gördüğünüz gibi dört taraf yandı.
Türk Silahlı Kuvvetleri, jandarma ve sağlık ekiplerinin yardımıyla bakım merkezindeki elli iki kişi tekerlekli sandalye ve maskelerle dışarı çıkarıldı.
Ben buradan çok endişeliydim ama Allah'tan.
Felaket ama çok şükür sağlıkları iyi. Sadece dumandan biraz etkilenmişler. Şimdi onları acil olarak hemen hastaneye kaldıracağız.
Yangın tehlikesinin yaklaştığı bir diğer bölgede Mehmet Akif Ersoy Çanakkale Devlet Hastanesi'ydi. Hastane personeli ve bölge halkı da yangınla mücadele eden ekiplere destek oldu. Hastanenin önüne bağladıkları hortumlarla yangına müdahale etmeye çalıştılar.
Çalışmalara Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı kırk altı arazöz, bir iş makinesi ve üç yüze yakın personelle havadan müdahale için sekiz uçak ve dört helikopter katıldı. Yangına müdahale eden uçak ve helikopterlerin su alması için Çanakkale Boğazı kuzeyden güneye trafiğe kapatıldı. Çanakkale Valisi alevlere havadan ve karadan müdahalenin devam ettiğini, şu ana kadar Çanakkale il merkezini tehdit eden bir durumun yaşanmadığını aktardı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı da Çanakkale Havalimanı pistinin devlet hava araçları, ambulans, arama kurtarma ve yangınla mücadele hava araçları hariç olmak üzere akşam saat sekize kadar tüm uçuşlara geçici olarak kapatıldığını açıkladı.